Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün Muhammed Alp'le beraber renkli toplarla bir oyun oynayacağız. Şimdi hemen oyunumuzu göstereyim size. Kamerayı alıyorum. Hop, aldım. Oğlum göstereyim hemen. Merhaba oğlum. <laughs> Şimdi bak gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir 5 kiloluk şişeyi kestik. Dur oğlum bir dakika, sabırlı ol. Kestik şişeyi. Daha sonra renkli topları içine doldurduk. Şöyle. Şimdi bu toplarla vurup... Oğlum kalkar mısın oradan? <laughs> Şimdi bu toplarla onu vurmaya çalışacağız. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Evet sayın seyirciler, Muhammed Alp gerçekten güzel atışlar yapıyor. Ama başarabilecek mi? Seyirciler şu anda nefeslerini tutmuş durumda. Hadi Muhammed Alp, göster bize gücünü oğlum. Hadi. Çok yukarıdan attın. Çok yukarıdan. <laughs> Çok yukarıdan toplar. <laughs> Hadi al topu, al topu, bak şeydekileri al, devam et. Vur. Aa, geçti. Vur. <laughs> Oo, iyi vurdun. Babam birazcık sıkım yaptı onu, ne? Olmadı. Olmadı. <laughs> Bir daha. Şu kapıyı kapatayım oğlum, toplar oradan dışarı çıkmasın. Gel. Hayır, hayır. Oh! Şu anda Muhammed Alp hile yaptı arkadaşlar. Eliyle vurarak dağıttı.
Baba.
Tekrardan topları topluyoruz. Efendim oğlum.
Şey oldum diye.
Bir anda gaza geldin sanki. Vurdun öyle değil mi?
Hı hı.
Tamam, anlıyorum seni. <laughs> Birazcık kızdın, tamam.
Kızdım biraz
Hemen şuna dolduralım topların birazını. Yeni tekrar setup'ımızı hazırlayalım.
Yeni oyun buldum.
Efendim.
Topları önce bir şuna koy.
Tamam. Doldur.
Sen de toplasana.
Ben çok topladım. Bugün sen topla birazcık da.
Ama kamerayı bir versene.
<laughs> Niye vereceğim ya? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Benim. Benden kaçma.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Dur. Al, tamam al. Heh. Evet, tekrardan kamerayı aldım arkadaşlar. Toplarımızı topluyoruz. Oyun ne oğlum bu arada? Bu oyunda oynamadık ama.
Şimdi söylemeyeceğim.
Nasıl? Ne zaman söyleyeceğim?
Yapınca.
Yapınca mı?
Oyunda
Hazır olunca mı? Tamam. Topla onları da. Evet.
bu da olmuş.
Bu da o da olmuş, ona koyalım. Peki. Oyun ne? Çok merak ediyorum. Oyun ne?
Biraz sabırlı ol.
Sabırlıyım. <laughs> Tamam. Ne yapıyoruz? Bu bir oyun mu? <laughs> Top havuzu. Ama top havuzu değil, bu top selesi oldu. Hadi şuna basket atmaya çalışalım. Bak güzel, gerçekten şey olacak. Ama kazanana bir ödül olsun.
Ne ödülü?
Mesela meyveli yoğurt falan alalım kazananı. Bakayım bir tane ben deneyeyim. Oo. Şöyle bak. Olmadı. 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 Baba oğul çok becerikliyiz oğlum.
Hiç becerikli değiliz.
<laughs> Hiç becerikli. Gol! Basket. Bir tane attık. <laughs> Bir tane daha atıldı.
Atamadı.
Ah! Sadece bir tane girdi şu ana kadar. Çok geriden attım. Bak şimdi nasıl sokuyorum bak. Kızdım. Aa, olmadı. Bak şimdi nasıl sokuyorum bak. Olmadı. <laughs> Evet.
Sokamıyorum.
Aa, iki. Hadi senden de görelim bir şeyler. Çok uzağa atıyor. Çok alakası yok. Alakası yok. <laughs> Tamam. Topları topluyoruz tekrardan. Ya niye kamerayı aldın?
Ben seni çekeceğim biraz.
Beni mi çekeceğim? Evet sayın seyirciler, şu anda iş kontrolümden çıkmış durumda. Kontrolü Muhammed Alp'e geçirmiş durumda. Ben de söylediğini yapacağım ve atacağım. Görüyor musun şu anda beni?
Görüyorum.
Orayı da görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Hazır mısın? Atıyorum.
Hı hı, hazırım.
Tamam.
Her şeyi çekiyor şu an kamera.
Tamam, bir. Olmadı. Kaç tane atmam lazım?
Toplar bitene kadar.
Toplar bitene kadar atamıyorum ama gördüğün gibi. Niye sokamıyorum ya? Aa, hiç sokamadım ya. Bir.
Yaptım.
Aynı bu ayarda olmadı. Bu ayarda olmadı. Aa, çok hızlı gidiyor. Olmadı. Olmadı. Hadi. İki. Olmadı. Olmadı.
Arkadaşlar bir de YouTube kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Olmadı ya.
Beni şöyle görüyor mu baba?
Seni öyle <laughs> görüyor oğlum.
Tamam.
Görüyor. Öyle mi konuştu?
Evet.
Tamam. Hop. Olmadı. Oldu mu? 4 tane attım.
Hı hı.
Bence 5 tane oldu. Bence oluyor bu iş. Al. Olmadı. Geri geldi. Olmadı. 6. 7. Olmadı. Ah, ıskaladım. Ah, ıskaladım. 8. Evet arkadaşlar, şimdi Muhammed Alp'in oyununu göreceğiz. Bakalım kaç tane sokacak. Ben 8 tane soktum oğlum. Farkında mısın? Tamam. Toplayalım hepsini. Gel bana yardım et. Gel. Muhammed ne yapıyorsun? He? Ayağa kalk. Ey gururlu Türk evladı. Ayağa kalk. Hadi. <laughs> Bu nasıl hal? Ne yapıyorsun oğlum? Yavrucuğum. Ne yapıyorsun? Yavrum. Kalkar mısın? Hadi onu da at. Tamam gel. Hadi bunları atsan yeter gel. Meyveli yoğurt kazanmak istiyor musun? Benim attığım 8 tane geçmen lazım.
Evet.
Gel. Şimdi Muhammed abi izliyoruz sayın seyirciler. Bakalım kaç top sokacak. 1 ıskaladı. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bayağı da yaklaşıyorsun şu anda. <laughs> Aa, ikinciyi ıskaladı. Üçüncüyü ıskaladı. Dördüncüyü ıskaladı.
Baba o kadar yakında.
Ve ya attı bir tane, evet. 6, hadi bakalım. 2. Evet arkadaşlar. İkinciyi attı Muhammed Alp. Devam et oğlum. Ama ıskaladı. Hadi. 3. Evet. Hadi bakalım. Iska. Iska. 4. Bravo sana. Oo, içeriden girdi çıktı. Bir daha. Ah.
İçinden girip çıkanı sayıyoruz.
Saymıyoruz, hayır. Hayır, saymıyoruz.
Sayıyoruz baba.
<laughs> Saymıyoruz oğlum.
Sayıyoruz.
Tamam, hadi sayalım. Geçti. Ah, hadi oğlum. Ha gayret, kaç oldu ya? 4 mü oldu? Şu topları ben sokayım bir.
4 oldu.
Tamam, 4 oldu. Ah. Devam. Bir daha. Daha içinden girdi çıktı o da. Aa, 5. Bravo sana. 6. Evet. Almadı. Ah, ıskaladı.
Baba topla.
7. Bravo. 8. Şu anda beraberliği yakaladı. Hadi bakalım. Bir top daha atarsan beni geçiyorsun ve kazanıyorsun oğlum. Bir top daha atman lazım sadece. Sadece bir top. Sayın seyirciler, nefeslerimizi tutuyoruz. 9. Bravo. Ve son deneme. <laughs> Devam ediyor Muhammed Alp. Daha iyisini de yapabilirim diyor arkadaşlar. Devam ediyor Muhammed Alp. Daha iyisini yaparım diyor. Hadi o zaman.
Önce toplayıp hepsini
Önce topla oğlum. Bravo. Bravo. Oyun disiplinine hayranım.
kendime inandığım için başarabildim.
Bravo sana. İşte bu. Kendine inanmak. Her şeyden önemlisi bu. Önce sen kendine inanacaksın. Sonra millet yürüyecek arkandan. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Muhammed Alp gerçekten hırslandı. 11. Şu anda. Evet, 11 mi 10 mu oldu? Tam çıkaramadım ama.
11 oldu.
11 oldu. Yüksek olanı tercih ediyoruz. Evet. Al, olmadı. Hadi al, olmadı. Ey! Iskaladı. Oh, evet.
11.
12 oldu şu anda. Muhammed Alp'i tebrik ediyoruz arkadaşlar. Meyveli yoğurt kazandı bizden. Gidip birazdan daha pes etmiyor musun?
Daha pes etmeyeceğim.
Biraz daha devam mı edeceksin? Tamam. Bakalım.
Belki tam dolduracağım.
Belki de tam ne olacaksın. Görelim seni evlat. Hadi genç adam, göster kendini.
Baba şu bir de patlak bak.
Bakayım, onu ısırdın galiba sen orada, değil mi? Aferin sana. Tamam.
<laughs>
<laughs> Olsun, biz bunu gene basket topu olarak kullanabiliriz. Dursun burada. Evet arkadaşlar, Muhammed Alp gördüğünüz gibi şu anda bütün hızıyla <laughs> devam ediyor.
O bir tane daha.
Bir tane daha attı.
O bir tane daha.
Oo, bir tane daha attı. Kutuyu doldurmaya çalışıyor.
O bir tane daha.
Oo, bir tane daha attı. Eli gerçekten alıştı. Aa, olmadı. <laughs> Aa, o da olmadı. Onu ben yakaladım. Hop, geri sana atıyorum. Sana atıyorum.
O bir tane daha.
Oo, bir tane attın. Evet arkadaşlar, kutu doldu neredeyse ağzına kadar.
Bir tane daha attım.
Ah! Ama Muhammed Alp'in de potaya gerçekten iyice yaklaştığında gözden çıkarmıyoruz.
Bir tane daha attım.
Göz ardı etmiyoruz. Evet, harikasın oğlum.
Baba. Bence sütçü kazandım ben, yeter.
Bence de sütü <laughs> kazandın, yeter oğlum.
Şunları da yakından sokayım önce.
Tamam. Teşekkür ederiz oğlum sana.
Bakkala gidelim.
Gidelim mi?
Bakkala gidelim. O kamerayı da bana ver kapatmadan.
Tamam, bakkala gidelim. Heh. Kapatmadan mı gidelim?
Hı hı.
Tamam iyi, hadi.
Evin içinde de azıcık göstermiş oluruz.
Kapatmadan. Aa, evin içinde de azıcık göstermiş olacağız, öyle mi?
Burada o da.
Evet. <laughs> Gel gel, çok da gösterme evin içini. Geç bakalım, geç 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 geç.
Ver kamerayı.
Tamam geç sen, hadi. Devam et, devam et. Geç geç geç. Hadi.
Baba
Tamam vereceğim, <laughs> devam et.
indirebilirsin maskeni. Evde buradayız da.
Niye? Tamam, markete gideceğiz ama. <laughs> Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ne, baba oğul markete mi?
Evet, markete gidiyoruz. Heh. Oldu mu? <laughs> Evet, yarışmayı kazandığı için Muhammed Alp'i şu anda markete götürüyorum arkadaşlar.
Baba burada bana ver.
Hı. Vereceğim, gel gel, hadi gel.
Burada.
Gel hadi bakalım.
Tam burada ver.
Ama sana <laughs> aldım ya. Ha, verdim sana. Evet arkadaşlar, kamera Muhammed Alp'te şu anda. O yüzden ani dönüşler yapabiliriz her tarafa da. <laughs> Hadi bakalım gel.
Baba neden sıkı tutuyorum kamerayı biliyor musun?
Efendim? Düşmesin diye olabilir mi?
Hayır ondan değil.
Neyden?
Çok sallanmasın diye.
Çok sallanmasın diye.
Sıkınca sallanmıyor elim benim. Kenara geçelim.
Evet. Kenara geçelim.
Ama arkadaşlar ben buradaki şuradaki ilerideki yeşil okula başladım.
Markete gidelim. Evet, aşağıda bir okul var. Şimdi buradan görünmüyor. Hadi gidelim.
Buradan görünmüyor. Gösteririm evin aşağısını.
Evet, aşağıya gidince gösteririz. Gel bakalım. Markete girmeden maskemizi takacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım. <laughs> Hayır, gel. Gel gel, hayır. Hayır, koşma. Koşma, düşersin, koşma. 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 Göremiyorum şu anda. Çekiştirme donumu. Donumu çekiştirme Muhammed, dur.
Ver baba. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlarımızla, bisikletteki arkadaşlarımızla videoyu alıyoruz. Evet, bizim kanalımıza bakacaklarmış oğlum, baksınlar. Alp Sanat yaz.
Ne tür videolar var?
Bilgisayar oyunları, normal oyunlar. Maskemizi takıyoruz. Ver bana bakayım telefonu. Evet, şimdi oğlum maskesini takıyoruz. Hadi yürü bakalım. Hadi yürü. Ne alacağız? Meyveli yoğurt.
Hı hı.
Kazandığın meyveli yoğurdu alacağız. Ne aldık? Hı? Bunu mu aldık?
Meyveli yoğurt.
Tamam hadi gel. Ben seni bir göreyim oğlum.
Baba.
Gözünü seveyim gel. Hayır, bir tane bir şey kazandın. Yok, başka yarışmalarda onu da. Hadi gel.
Atıyorum.
Hı. Ver o yoğurdu. Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Sıfır.
Tamam, dokunma oğlum, hadi yürü bakalım. Evet, iyi günler. Kazandığım meyveli yoğurdu oğlum aldık. Arkadaşlar.
İçelim hemen.
Tamam, içelim.
<laughs>
Hadi bakalım. Tamam mıyız?
Tamam.
İyi hadi. Kapatalım artık burada.
Kapat.
Abi YouTube kanalının ismi ne?
Alp Sanat.
Arkadaşlar beğenin, abone olun.
Evet.
Like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.